Evet arkadaşlar, koşullu önerme ve iki yönlü koşullu önerme dedik. Hemen hızlıca başlayalım. Hatırlayın. Neydi koşullu önerme, iki yönlü koşullu önerme? Koşullu önerme bu. P ise Q. İki yönlü koşullu önerme ise bu. Ancak ve ancak diye okuyacağız bunu. <clears throat> Evet. Şimdi koşullu önermeyle başlıyorum. Yani P ise Q ile başlıyorum arkadaşlar. Evet, bir şeyler bir şeyler. Tamam. İse bağlacının tablosuyla tanışıyoruz arkadaşlar burada. Fakat ben bunu aslında ezberlemenizi istemiyorum. Biz bunu şöyle ezbere bulmayacağız. P ise Q'nun mantıksal denginden bulacağız arkadaşlar. Hatırlayın, birincinin değili veya ikinciyle bulacağız. Tablomuzu kendimiz bulalım bir kere. En güzel yolu bunun budur. Tablomuzu kendimiz yapalım. Unutmayız. Şimdi bunu bir kere bileceksin. P ise Q, P'nin değili veya Q eşit denktir. Tamam. Birincinin değili, yani birin değili 0. 0 veya 1'den sonuç 1. Bakalım. Evet. Yine 1 ise 0 düşünüyorum şu anda bakın. 1 ise 0. Yani birinci 1, ikinci 0. 1'in değili 0, 0 veya 0'dan sonuç 0. Buna bakarım. 0'ın değili veya 1 değil mi? Bunun mantıksal dengi. Unutma, şunu kullanıyorum ya. Bunu kullanıyorum. Bir şey yok. Yani birincinin değili veya ikincinin kendisi. 0'ın değili 1, 1 veya 1'den sonuç 1. Yine aynı şekilde 0'ın değili 1, 1 veya 0'dan sonuç yine 1. 1, 0, 1, 1 olması lazım. Bunu ben senin yerine yapıyorum ama sen yapacaksın bunu. 1, 0, 1, 1 bakalım öyle mi? Öyle. Anlaşıldı. Tablo böyle çalışılır. Ondan sonra refleks seviyesine gelecek artık. Bu çalışmalar bir süre sonra refleks haline gelecek. Yani bir insan bir şeyi tekrar ederse, yeterince tekrar eder çalışırsa o artık reflekse dönüşür. Bu hemen hemen her şeyde böyle arkadaşlar. Yani bu yaşıma geldiğimde bizim başarı olarak gördüğümüz, hayranlık duyduğumuz şeyler doğru çalışmaların tekrarın arkasından gelen refleks seviyesine dönüşmesinde arkadaşlar. <clears throat> Keşke daha önce bilseydim dediğim bir şey bu. Keşke daha önce bilseydim dediğim bir şey. Evet. P 4 bir asal sayıdır diyor. Q 29'un katıdır diyor. Buna göre P ise Q bileşik önermesini yazıp doğruluk değerini bulalım. Yazmayalım, söyleyelim. 4 bir asal sayı ise 27 9'un katıdır diye bir şey olmuş olur. Mantıksız bir cümle ama bir cümle. Doğruluk değerini bulalım. 4 bir asal sayı mı? Hayır değil. O zaman P'nin doğruluk değeri 0. P denktir 0 diyorum. 29'un katıdır demiş. Doğru. Q denktir 1. Demek ki ben burada P gördüğüm yere 0, Q gördüğüm yere de 1 yazacağım. 0 ise 1'in doğruluk değerini beraber bulalım arkadaşlar. Hatırla ne demiştim? Birincinin değili veya ikincinin kendisi.
Sıfırın değili 1'dir. 1 veya 1'den sonucun ne olması gerekir? 1. Sen şimdi bunu nasıl yapacaksın biliyor musun? Sen bu çözümü bir tane kağıtla kapatacaksın. Burayı. Ve kendin orada o kağıtla çözüme bakmadan yapmaya çalışacaksın. Bir süre sonra gerek kalmayacak zaten. Merak etme. Giderek kullanacak onlar. Orayı kontrol amaçlı kullan. Mesela şöyle yapacaksın. Şu an tabii zamanımız yok ama mesela çözümü hocadan benden dinledin ya da kitaptan çözümü inceledin. İlla beni dinlemek zorunda değilsin. Ama iyi olur diye düşünüyorum. Yani faydası olacağını düşündüğüm için yapıyorum bunları. Anladıktan sonra buraya diyeceksin ki A neymiş efendim? P ise Q veya R. Ne yapacağım o zaman? P gördüğüm yere 1, Q gördüğüm yere 0, R gördüğüm yere 0 yazacağım. De bunu ya. Çok mu zor bunu mesela yapmak? Sonra hocaya hatırla. Ne demişti hoca? Mesela 0 veya 0 var burada. Hemen parantez içi öncelikli burası 0 yapıştır. Birincinin değili, birin değili veya 0. Birin değili 0'dır zaten. 0 veya 0'dan sonuç 0'dır de. Ondan sonra kontrol et. Ondan sonra kitabından kontrol amaçlı kullan. Bak bakalım doğru muymuş? Yaptığın şey benziyor mu? Evet. P gördüğüm yere 1'di. 1'in değili ise aç parantez ne var? 0. Q gördüğüm yere ya da 0. Denktir. 0 ya da 0 biliyorsun 0. 1'in değil de 0'dır. Yani şuna benziyor şu anda işlemimiz. 0 ise 0'a benziyor. Değil mi? Bu da denktir. 0'ın değili veya 0. Bu da nedir? 1 veya 0'dan ne olacaktır? 1 olacaktır. Kontrol et sonra. C. 1 ise yerlerini yazıyorum arkadaşlar. 0'ın değili ve 0'ın değili. Devam ediyorum. Bir sıfırın değili nedir? Sıfırın değili 1 değil mi? Burası 1. Burası da 1. 1 ve 1'den buranın ne olmasını beklerim? 1. Çünkü 1 kere 1 1'dir ya. Değil mi? 1 ise 1. Bu da neye denktir bakalım? Birincinin değili veya ikinci. Birincinin değili 0'dır. 0 veya 1'den sonuç ne olur? 1 olur. Kontrolünü yap sonra. Evet, işte benim bahsettiğim sürekli kullanacağımız ifade. P ise Q <clears throat> denktir P'nin değili veya Q'ya. Bunu çok iyi bileceksin. En çok kullanılan şeylerden bir tanesi bu. Sorularda da çok çıkıyor. Birincinin değili veya ikinci. Evet.
Hemen buraya beyaz kağıdımızı koyduk ve kendimiz deniyoruz. P ise P veya Q değil mi? Ne demişti? Tanım birincinin değili veya ikincinin kendisi değil mi? Öyle demedi mi? Birincinin değili veya ikincinin kendisi. Bunu yazdın, sonra düşün. Bağlaçlar aynı. Bağlaçlar aynı olduğu için hemen neyi düşüneceksin? Birleşme özelliğini düşüneceksin. Yani P'nin değili veya P veya Q. Ne yaptım böylece? P türünün olanları bir araya topladım. Ve ben şunu biliyorum ki buradaki şu sarı bölge ne olması lazım? 1 olması lazım. O zaman 1 veya Q'dan sonuç 1, çünkü veya mutlu bir adama benziyordu. Değil mi? Bir tane 1 gördü mü sonucu 1 yapar. Bu kadar. Evet, bakalım. Kendince soruyu zor yapmaya çalışmışlar arkadaşlar. Bakalım başarmışlar mı soruyu zor yapmayı. Şimdi denktir diyorum. Ben ne öğrenmiştim? Birincinin değili veya ikinci. O zaman dikkat et. Q'nun değili zaten var. Q'nun değilinin değili alındığında Q'nun kendisi olur. Q veya P'nin değili ve Q veya 0. Doğru mu? Bu da denktir diyorum. Şimdi De Morgan kuralına göre buradan buraya şimdi geçerken ne kullanacağım? De Morgan. Evet, Q veya P'nin değili kullandığım zaman ne olmuş olacak? Q'nun değili ve P'nin değili. Hop kapat. Ve Q veya 0. Peki Q veya 0 arkadaşlarım, Q veya 0 zaten Q değil mi ya? Q veya 0 Q0 daha demektir. Q ile 0 toplarsan yine Q olur. Demek ki burası Q. Değil mi? Yine bağlaçlarım aynı. Yine birleşme kullanabilirim değil mi? Yani bu sefer Q'ları bir araya getireceğim. Q'nun değili ve Q ve P'nin değili. Peki Q'nun değili ve Q bu sefer her zaman sıfırdır. Çünkü anlatmayayım artık defalarca arkadaşlar. Bunu öğrenin artık yani. Evet. Buradan 0 ve P'nin değili. Bu da ne yapar? Çarpmaya benzediği için sonuç 0 olacaktır. Kayıtta mıyız? Evet. Gerek yok.
Aslında gerek var da yani kendimiz bulmamız lazım. Yani çok kısaca göstereyim. P ise P'nin değilinin P'nin değilinden denk olduğunu ezberleme. Neden? Bu nedir? Birincinin değili veya ikincidir değil mi? P'nin değili veya P'nin değili neye denktir? P'nin değiline. Çünkü tek kuvvet özelliği. P ise 0 P'nin değili demiş. Neden? 1 ise 0 nedir? 1 ise 0 düşün. Birincinin değili veya ikinciden 0'dır. Yani bakın kendisinin değilidir. 0 ise 0 olsa yine birincinin değili veya ikinciden 1'dir. Bak yine kendisinin değildir. O zaman diyoruz ki demek ki P ise 0 neye denk? P'nin değiline. Ya bunun gibi bunları ezberlemeyeceğiz o yüzden. Tamam mı? Mesela 1 ise P P'dir. Neden? Yani bunu da ezberleme. Birincinin değili yani bu neye denktir? 0 veya P'dir bu. 0 veya P zaten P değil mi? Bak aynı gibi. Mesela bu neden sürekli 1? Çünkü birincinin değili veya ikinciden bir tane 1 olduğunda veya da bir tane 1 olduğunda sonuç 1 oluyor zaten gibi. Yani basit arkadaşlar. Sorun yok. Bu neden 1? Çünkü birincinin değili veya ikinciden bak bu zaten senin bildiğin bir özellik 1 gibi. Evet. P ise Q ise P'nin değili. Hatırlayalım. A'yı yapıyorum şu anda. O zaman parantez içi şudur. Birincinin değili veya ikinciden budur. Değil mi? İse P'nin değiline denktir. Devam ediyorum. Yine aynı şekilde bak burada bir tane daha ise var. Bunu henüz kullanmadım. Yine o zaman bak bu sefer birinci bu. Bak bu ifade isenin öncesi birinciden kastım bu. Artık bu birinci. Yani P'nin değili veya Q'nun değili veya P'nin değili. Bak birincinin değili veya ikinci aldım. İkinciyi aynen yazdım. P'nin değili zaten o. Aynen yazdım. Devam ediyorum. Şimdi De Morgan şartı arkadaşlar. De Morgan'la geçiyorum buradan buraya. De Morgan'la geçersem değili içeri dağıtıyordum unutma. P ve Q'nun değili veya P'nin değili. Şimdi bağlaçlar farklı. Bağlaçlar farklı olduğu için artık buradan buraya geçerken dağılma özelliği kullanacağım. Yani dağılma hatırla.
Evet. P'nin değili veya P ve P'nin değili veya Q'nun değili. Değil mi? P'nin değili veya P'yi ben tanıyorum. P'nin değili veya P her zaman 1'di. Burası 1'dir. Yani o zaman bu ifade neye denktir? Bu ifade neye denk olacaktır arkadaşlar? 1 ve P'nin değili veya Q'nun değiline. O zaman 1 ve P'nin değili veya Q'nun değili nedir? 1 ile bir şey çarparsanız sonuç kendisidir. Yani şudur. Demek ki sonuç bu. P'nin değili veya Q'nun değili. Bu kadar. A'nın çözümü budur arkadaşlar. B ile C de var değil mi? Nasıl yapalım? Edit diyelim. Page diyelim. Append diyelim. Evet. Bunun esasen yazalım. B'yi yapıyorum şu anda. Denktir deyip başlıyorum. Birincinin değili parantez içinden değil mi? P'nin değili veya 0 ve P. Bağlaçlar farklı olduğu için dağılma. Yani P ve P'nin değili veya P ve 0. P ve P'nin değili her zaman 0'dır biliyorsunuz. 0 veya P ve 0 yine çarpmaya benzediği için P ve 0 yine burası da 0'dır. O zaman ne olmuş oluyor? 0 veya 0'dan sonuç 0 olmuş oluyor. Kendiniz yapacaksınız, unutmayın. Biraz zor gözüküyor değil mi?
Evet. Yine bakın içeride 1 ise P var. Ben bunu yapabilirim öncelikle. Köşe parantezimi açtım. Birin değili veya P. Yani birincinin değili veya P birincinin değili veya ikinci arkadaşlar. Birin değili 0. 0 veya P'yi aynen yazıyorum. Tepesinde değil var. Evet ise 0. Şu an sadece bunu yazdım bakın. Ya da P. Sadece neyi değiştirdim? Şu mavi bölgeyi yaptım. Yani mavi bölge şu mavi bölgenin aynısı. Şimdi De Morgan beni çağırıyor. De Morgan'la ise var. Şimdi şöyle bir şey yapalım mı arkadaşlar? Şimdi ise var ya burada. İse varken ne yapıyordum? Birincinin, isenin öncesi, birincinin değili veya ikinci. İyi de zaten bunda değili var tepesinde. O zaman ben bir aşağı geçtiğimde bunun değilini aldığım zaman ne olmuş olur? İki değil birbirini yok edeceği için 0 veya P'nin kendisi veya 0 ya da P olur. Bakın sadece ne yaptım? İsenin kuralıyla bunu birleştirdim. Birincinin değilini aldığımda değilin değili yok etti kendisini. Zaten ise de veya'ya dönüşüyordu. Veya'ya dönüştü. Bu kadar. Şimdi bakalım devam edelim. 0 veya P veya 0. 0 veya P veya 0 ne olacaktır arkadaşlar? P olacaktır. Çünkü toplama benzer değil mi? Veya P olacaktır. O zaman bütün bu köşeli parantez içi P oldu. P ya da P. P ya da P'yi hatırlayın. İkisi aynı olduğunda sonuç veya da 0 olarak dönerdi. Nitekim 0 olarak döndü. Bu da budur arkadaşlar. Evet. Çözüm buraya yeter. P ve Q ise R 0 olduğuna, 0'a denk olduğuna göre P, Q, R bulalım. Bulalım arkadaşlar. Hep dediğimiz gibi birincinin değili veya ikincinin sıfıra denk olması lazım. Buranın sıfıra denk olması için şimdi boyayacağım onu, dikkat edin. Bunun da sıfır olması lazım. Bunun da sıfır olması lazım. Peki burasının sıfır olması için bak buradan yorumum şudur. Buranın sıfır olması için P ve Q'nun kendisinin 1 olması lazım ki değili sıfır olsun. Aynı şekilde R'nin de yine ne olması lazım? Kesinlikle sıfır olması lazım ki sonuç sıfır olsun. Veya var ya ortada. Veya olduğu için ikisinin sıfır olması lazım. Mavi ile sarının sıfır olması lazım. O zaman P ve Q'nun 1 olması, R'nin sıfır olması lazım. Peki P ve Q'nun 1 olması için ne olması lazım? Her ikisinin de ayrı ayrı 1 olması lazım ki çünkü V var ya arada, çarpmanın sonra 1 olması için P ve Q'nun 1 olması lazım. Yani 1, 1, 0 bulduk. 1, 1, 0.
Evet, kolay bir soru. P ise Q bileşik önermesinin nesi? Değili. Başlıyorum. Birincinin değili veya ikinciden, P'nin değili veya Q olur. Bunun değilini istiyor benden. Burada hangi kural aklıma geliyordu? D, yani De Morgan. Değilini aldığım zaman P veya'nın tersi Q, Q'nun değili. Yani doğru cevap P ve Q'nun değili. Bitti. Bunları sözel olarak yapacağız arkadaşlar. Yazmayacağım. P ise Q. Kader okuldan mezun oldu ise Kader diplomasını almıştır. Bitti. Bakalım öyle mi? Değil mi? Kapatalım. Q ise P, Q ise P'yi okuyorum. Önce Q. Kader diplomasını almış ise Kader okuldan mezun olmuştur. Kader okuldan mezun oldu. Evet. P'nin değil ise Q'nun değilini yapıyorum. Bu sefer değillerini alıyorum bakın. Kader okuldan mezun olmadı ise Kader diplomasını almamıştır. Tamam. Başka? Bunu yapıyorum. Kader diplomasını almamış ise Kader okuldan mezun olmamıştır. Evet. Burada önemli bir şey olarak şu var arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken en önemli şey. Birazdan konusu gelecek ama ben şimdiden söylüyorum. Hepsi hikaye. Buradaki en önemli şey şu. P ise Q kendisinin karşıt tersi olan Q'nun değili ise P'nin değiline mantıksal denktir. Evet. Bu nedir? Onun karşıt tersidir. Zaten bir aşağıda onu göreceğiz. Buradaki en önemli şey bu. P ise Q'nun mantıksal dengi, Q'nun değil ise P'nin, yani kendisinin karşıt tersine mantıksal denktir. Bakın şimdi. Evet. Şimdi birazdan karşımıza çıkacak. Bakın burada bahsediliyor. Q ise P bileşik önermesine P ise Q'nun önermesinin karşıtı. Yani yer değiştirdiğinde karşıtı diyorduk arkadaşlar. Her ikisinin değillerini aldığında, bak yer değiştirmeden sadece değillerini alırsam tersi. Hem yer değiştirip hem değillerini alırsam karşıt tersi oluyordu. <clears throat> Bu burada öğrenilmez zaten. O yüzden onu geçiyorum. Örnek yapınca öğreneceğiz onu. Evet, burada size bahsettiğim, burada hepsi hikaye, burada hepsi hikaye, hepsi hikaye. Burada demek istediği şey tekrar bu. P ise Q kendisinin karşıt tersine mantıksal denktir. Bu. Tamam mı? Evet, bakın burada da söylüyor nihayet. Evet. Şu yani.
Burada hemen çalışmamızı yapalım. <clears throat> Karşıtı sadece yer değiştiriyordum. Unutma. 2x artı 1 eşittir 7 ise x eşittir 3. Tamam. Tersi sadece tepelerine değil koyuyordum. X eşit değildir 3 ise 2x artı 1 eşit değildir 7. Sadece bakın değillerini aldım. Peki karşıt tersine bakalım. Hem yer değiştireceğim hem de değillerini alacağım. Yani 2x artı 1 eşit değildir 7 ise x eşit değildir 3'e gibi. Bu kadar. <clears throat> Evet. İnceleyelim. P ise Q. Hava yağmurlu ise yerler ıslaktır. Hava yağmurlu ise yerler ıslaktır. Arkadaşlar havanın yağmurlu olması gerçekten de yerlerin ıslak olmasını gerektirir. Bu durumda zaten biz buna gerektirme diyeceğiz ilerleyen zamanda. Evet. Yani o zaman bileşik önerme doğru olur. Yani P ise Q'nun doğruluk değeri 1 olmuş olur. Biz buna gerektirme diyeceğiz ileride arkadaşlar. Evet. R ise T. ABCD dörtgeninin bütün açıları dik ise ABCD dörtgeni bir karedir. Ben derste bunu konuşmuştuk. Ya kare olmasına lazım değil arkadaşlar. Dikdörtgen de olabilir yani. Değil mi? Dikdörtgen de olabilir. Yani dikdörtgen bir kare olmak zorunda değildir ki. Değil mi? Al sana dikdörtgen. Ya kare mi şimdi bu? Bak bütün açıları dik. Yani illaki öyle olmak zorunda değildir. Tamam mı? Bütün açıları dik diye kesinlikle ABCD dörtgeni karedir diyemeyiz. Ha olabilir. Kare de olabilir. Bir kare de olabilir. Fakat kare diye bir mecburiyetimiz yok yani. Tamam mı? Kesin karedir diyemem. O yüzden yanılıyor arkadaşlar. R bir gerektirme, B'deki ifade bir gerektirme değildir. Bu öyledir, bu değildir arkadaşlar. Mantığı bu. Bu anlayın, anladığınız yeterli bize. Evet. P ise Q koşul önermesinin doğru değeri 1 ise koşul önermeye gerektirme denir. Evet. Bu kadar. Okudun geçtin onu. Evet. Ders bitirmek üzereyim. Evet. Bunu yapalım. Öyle bitirelim. Çözümü kapatalım. P ise Q koşul önermesi bir gerektirme. Ne demek? Bu demek ki P ise Q'nun doğruluk değeri neymiş? 1'miş. Gerektirme dediyse demek ki kastettiği şey bu. P ise Q 1. O zaman ben burada P ise Q gördüğüm yere ne yazacağım? 1. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani hiçbir şey yok bunlarda aslında. Denktir diyorum. 1 ise artık 1 yazdım onun yerine. 1 ya da 1. Devam ediyorum.
Bu köşeli parantez aslında şık olmadı. Onun yerine oval parantez kullanacağım. 1'in değili veya 1 ya da 1. 1'in değili 0'dır. 0 veya 1'den burası biliyorsunuz 1'dir. 1 ya da 1 bana sorulan o zaman. Şu birler karışmasın. Şu 1 ile şu 1 aynı 1. 1 ya da 1'den sonuç ne olur? 0 olur. Kontrol edelim bakalım öyle mi? Sonuç 0 değil mi? Şunu da mı yapalım acaba? Hadi bunu da yapalım. Okuyorum. Bakalım gerektirme mi? Yani bu bunu gerektiriyor mu? X bir tek sayı ise x kare tek sayıdır. Gerektirme mi arkadaşlar? X bir tek sayısı x kare bir tek sayıdır. Yani başka bir aykırı bir durum var mı? Bir tek sayı söyle. Mesela 3. 3'ün karesine 9. Tek mi? Tek. 1 mesela. 1'in karesine 1. 5 ne? 5'in karesine 25. Başka negatifleri düşünelim. Eksi 7. Eksi 7'nin karesine artı 49 değil mi? Eksi 9'un karesine artı 81. Vallahi sürekli tek. Sürekli tek. Yani bu bir gerektirme o zaman. Bir gerektirme. Deyip bırakıyorum. Sayfa 32'deyiz şu anda arkadaşlar. İnşallah her şey yetişecek. İzlenmelerimiz tahmin ettiğim gibi düşük. Ama ben şu an fena olmadığını düşünüyorum. Ben de giderek daha iyi olacağım. Bu işi yapacağız. Birbirimizin eksiğini kapatacağız arkadaşlar. Ben size yardımcı olacağım. Siz de bana yardımcı olacaksınız. Elimizden gelen en iyisini yapacağız arkadaşlar. Başarısız olsak bile buna mecburuz. Sayfa 32'de kaldım ben. Devam etmiyorum. Görüşmek üzere.